Ford Ranger Wildtrak 205 beygir 500 Nm tork üreten bir turbo dizel bir motora sahip. Bu motor 10 ileri oranlı bir otomatik şanzımanla kombine ediliyor. Arkadan itişli modda kullanıldığında oldukça canlı ve keyifli bir sürüş de sunuyor eğer arzu edilirse. Hatta yüksek torkun da etkisiyle eğer istenirse köşeleri dönerken arkasını hafiften de olsa kaydırmak mümkün. Her ne kadar trafiğe açık alanda bunu yapmamız yasak olsa da, doğru ve güvenli olmasa da. Yine bu motor ve şanzıman kombinasyonuyla Ford Ranger Wildtrak gerektiğinde oldukça tutumlu ve ekonomik olmasını da biliyor. Sakin ve öngörülü bir sürüş tarzıyla Ford Ranger Wildtrak 6 litrenin altında mobil olma potansiyeli bizlere sunuyor. Yeter ki bu ekonomiden yararlanmak ve ona uygun bir şekilde sakin, öngörülü bir sürüş tarzı benimsemek isteyelim. Yapmış olduğum sürüşün genel test ortalaması ise yol bilgisayarına 10 litre bölü 100 kilometre olarak yansımış durumda. Bu denli heybetli bir gövde için bana oldukça makul bir tüketim gibi geldi. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.